Efendim canım.
Batu, söylediğin yerdeyim.
Çok güzel.
Sen neredesin? Ayrıca neden burada buluşuyoruz onu hiç anlamadım.
Merak etme. Birazdan anlarsın. Bak şimdi. Önce binanın anahtarını bulman lazım. Posta kutusunun üstünde olacak.
Buldum.
Heh. Şimdi kapıyı açıp içeri gir.
Anlayamadığım şeyleri yapmayı hiç sevmem. Bütün bunların anlamı ne?
Biraz sabır. Hadi gir içeri.
Girdim Batu, bomboş bir yerdeyim. Neresi burası? Ve niye buradayım hala anlamadım.
Şimdi bir şeye benzetemeyebilirsin. Bence şu anda hayalindeki mekandasın.
Ne? Hayalimdeki mekan mı? Batu, inanmıyorum sana. Burası tıpkı hayal ettiğim gibi muhteşem bir restoran olabilir.
Burayı İstanbul'un en özgün restoranı yapacağına eminim.
<laughs>
<laughs>
Harika bir yer burası. Bak, mutfak şu tarafta çok güzel olur.
Aha.
Tam burada küçük ama samimi masalar.
Güzel.
Duvarlar sıcacık, olduğu gibi kalabilir. Ama tavanlar biraz kötü. Bir de bu petekler. Bunlardan kurtulmamız lazım.
Sorun değil.
Ama pencereler süper.
Girişte Arnavut kaldırımları nasıl olur? Böyle kare taşlar. Hani Efes Antik Tiyatro'daki gibi.
Çok güzel burası. Harika. Teşekkür ederim.
Beğendiğine sevindim.
Ya beğenmeseydim?
Beğeneceğinden emindim. Hadi ben acıktım. Bir şeyler yiyelim.
Olur.
<laughs> Buyurun.
Mersi.